Eski sisteme devam. Gübreyi yine elle atıyoruz. Üreyle amonyum nitrat taban gübresini karıştırıp öyle atıyoruz buğdaylara. Şu şekilde. Abimle annem atıyor. Ben de gübreyi karıştırdım. Gübre götürüyorum. Gübresi bitene. Burası da suyun üstü. Hava güzelken bir an önce atalım dedik. Şu şekilde arazi. Ortalık yeşeriyor. Hava biraz ısınsa çok güzel olacak arazi. Şu karşı Söğütlerin orada ırmak var. Bitti mi abi gübren? Duymuyor. Annem burada atıyor. Hacım orada atıyor. Ben de servis yapıyorum.